İyi misiniz efendim? Şimdi ben Türk Halk Müziği sanatçılarımızın Tansu Hocam'la beraber ve değerli babalarıyla beraber nasıl bir yıl çalıştıklarını bizzat yakinen gördüm. Annelerimize gelsin. Vallahi. Onlar bizim baş tacımız. Onlarsız olmuyor. Olmuyor abi, olmuyor. Ben ne yapayım? Ben ne yapayım? Merhaba anne. Yine ben geldim. Merak etme. Okuldan çıktım da geldim. Anneler de babalar gibi merak eder mi? Bilmiyorum ama Ali, okula gitmezsem annem çok kızar. Merak eder demişti de onun için söylüyorum. Geçen hafta öğretmen sağ elimde sarımsak, sol elimde soğan dedirte dedirte öğretti sağımı solumu. Ben biliyorum artık anne. Sağım neresi, solum neresi. Ağrıyan yanımın neresi olduğunu şimdi iyi biliyorum anne. Hani geçen geldiğimde şuram acıyor, şuram demiştim de bir türlü söyleyememiştim ya acıyan yanım anne. Bak şimdi söylüyorum. Şuram işte, sol yanım çok acıyor anne. Hem de her gün acıyor anne, her gün. Dün sabah annesi Ayşe'nin saçlarını örmüştü. Elinden tutup okula getirdi. Yakası da danteldi. Elinden tutup okula getirdi. Zil çalınca öptü. Haydi yavrum sınıfa dedi. Ben de ağladım. Ağladım, hiç de utanmadım. Öğretmen ne oldu dedi. Düştüm, dizim çok acıyor dedi. Yalan söyledim anne. Dizim acımıyordu ama sol yanım çok acıyordu anne. Bugün ben de saçım örülsün istedim. Babam ördü ama onunki gibi olmadı. Dantel yaka istedim. Babam ben bilmem ki kızım dedi. Bari okula sen götür dedim. Kızım iş dedi. Ben de bana ne dedim. Ağladım. Kızım ekmek dedi babam. Sustum ama okula giderken yine ağladım anne.
Öyle ağlarım ki kendime, sen benden gittin gideli. Öyle Ağlarım ki kendime, sen benden gittin gideli.
Uf babam, her gün domates peynir koyuyor beslenmeme. Üzülmesin diye söylemiyorum ama arkadaşlarım her gün kurabiye, börek, pasta getiriyor. Ee, ben biliyorum. Babam pasta yapmasını bilmez anne. Hava kararıyor. Ben gideyim anne. Babam bilmiyor kaçıp kaçıp sana geldiğimi. Duyarsa kızmaz ama çok üzülür biliyorum. Kim bozuyor toprağını? Çiçeklerini kim koparıyor? İzin var mı anne? Ne olur toprağına el sürdürme. Eve gidince aklıma geliyor bir de bunu. Bunun için ağlıyorum anne. Ah anne ah.
Bir cefam var idi bin oldu, aktı gözüm yaşı sel oldu. Bir cefam var idi bin oldu, aktı gözüm yaşı sel oldu. Yaz baharım döndü kış oldu, sen benden gittin gideli. Yaz baharım döndü kış oldu, sen benden gittin gideli.
Bak kavanoz yanımda. Toprağından bir avuç daha alayım. Biliyor musun anne? Her gelişimde aldığım topraklarını şu kavanozda biriktirdim. Üzerine de resmini yapıştırıp başucuma koydum. Her sabah onu öpüyor, kokluyorum. Kimseye söyleme ama anne. Bazen de konuşuyorum onunla. Ne yapayım? Seni çok özlüyorum anne. Ah, unutmadan öğretmen, yarın anneyi anlatan bir yazı yazacaksınız dedi. Ben babama yazdıracağım. Öğretmen anlarsa çok kızar ama bana ne? Kızarsa kızsın. Ben seni hiç görmedim ki anne. Nasıl anlatacağım? Neyi anlatacağım anne? Senin adın geçince sol yanım acıyor anne. Senin adın geçince hiçbir şey yutamıyorum. Bazen de dayanamayıp ağlıyorum. Kağıda da böyle yazamam ya anne. Ben gidiyorum anne. Toprağını öpeyim. Sen de rüyama gel, beni öp. Mutlaka gel anne. Sen rüyama gelmeyince sol yanımın acısıyla uyanıyorum anne. Sol yanım acıyor anne. İşte tam şurası. Sol yanım acıyor anne. Sol yanım.
Öyle bıkmışım ki kendimden, ben kurudum düştüm dalımdan. Sanki ruhum çıktı canımdan, sen benden gittin gideli. Sanki ruhum çıktı canımdan, sen